İran'dan şaşırtan Türkiye açıklaması. Sizin için bunu yapmaya hazırız. İran, Türkiye ile ilgili çok önemli bir açıklama yaptı. İran-Türkiye Parlamentolararası Dostluk Grubu Başkanı Adel Najafzadeh, İran Meclisi'nin Türkiye için yapmaya hazır olduğu şeyi tüm dünyaya ilan etti. İran-Türkiye ilişkilerinde önemli bir ivme kazanıldı. İran-Türkiye Parlamentolararası Dostluk Grubu Başkanı Adel Najafzadeh başkanlığındaki İran heyeti, yirmi dokuz Mayıs'ta Ankara'ya resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. Heyet, T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz ile görüştü. Ziyarette, terörle mücadele, sınır güvenliği, yeni sınır kapılarının açılması ve ortak sınır pazarlarının kurulması gibi konular masaya yatırıldı. Najafzadeh, İran Meclisi'nin Türkiye ile ticaretin önünü açacak tüm yasal engelleri kaldırmaya hazır olduğunu açıkladı. Görüşmelerde ayrıca iki ülke arasındaki kara ve demiryolu bağlantılarının geliştirilmesi, yerel yönetim düzeyinde ortak projeler ve enerji ticareti gibi stratejik başlıklar da gündeme geldi. İranlı yetkililer, Türkiye'nin güvenliğini kendi güvenlikleri kadar önemsediklerini belirtirken, sınır hattında yeni güvenlik protokollerinin oluşturulması için işbirliğine hazır olduklarını belirtti.